Aslanları tanıyalım. Aslanlar, ormanların kralı olarak bilinir ve güçlü, kükreyen hayvanlardır. Aslanlar genellikle Afrika'nın savanalarında ve büyük aileler halinde yaşarlar, bu gruplara sürüler denir. Sürünün lideri genellikle güçlü bir erkek aslandır ama aslında avlanma işini dişi aslanlar yapar. Dişi aslanlar birlikte çalışarak zebralar, ceylanlar gibi büyük hayvanları avlar ve sürülerini beslerler. Aslanların kocaman yeleleri vardır. Bu yeleler onları hem korkutucu gösterir hem de güneşten korur. Erkek aslanların yeleleri onları diğer aslanlardan ayırır ve ne kadar büyükse o kadar güçlü kabul edilirler. Aslanlar günde yaklaşık 20 saat uyuyabilirler, bu yüzden onları genellikle tembel görürüz. Ama uyandıklarında, büyük enerjileriyle koşar, oynar ve kükreyerek seslerini tüm savanaya duyururlar. Aslanların kükremesi 8 kilometre uzaklıktan bile duyulabilir, bu da onları savananın en gürültülü hayvanı yapar. Yavru aslanlar, doğduklarında küçük ve beneklidirler ve annelerinin yanından ayrılmazlar. Annelik aslanlarda çok önemlidir. Anneler yavrularını büyütmek için çok çaba sarf ederler. Yavrular büyüdükçe sürüdeki diğer aslanlarla oynamayı öğrenirler ve avlanma becerilerini geliştirirler. Aslanların pek az düşmanları vardır. En büyük düşmanları ise bazen diğer aslanlar olabilir. Aslanlar, cesaretleri ve güçleriyle ormanın kralları olarak anılmayı hak ederler.